Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, ehli sünnetin konuları e, biraz incelediğiniz zaman, emek verdiğiniz zaman bakıyorsunuz, hep tali konular, teferruatlar, ayrıntılar, eften, püften, kıldan, tüyden meseleler. Ana konulara hiç girmezler. Şirk üzerine bir sohbet göremezsiniz adamlarda. Şirk nedir? Allah yerine haram helal koymak nedir? Nasıl bir şeydir? Mezhepler aralarında, mezhepler arasındaki çelişkiler, tarikatlar arasındaki çelişkiler, kendi tarikatlarının diğer tarikatlar tarafından nasıl görüldüğü gibi konular yerine cemaatin karşısına geçiyorlar. Öyle bir şey anlatıyorlar ki, yani e, her kuşu gördün de bir görmediğin leylek kaldı hesabı, onu anlatıyorlar. Şimdi çok muteber, böyle yüz binlerce takipçisi olan e, Evlere Şenlik Hoca ya da Şenocak Hoca'nın çok önemli, dehşet verici, derya ilim sahibi bir adama layık bir videosunu seyredeceğiz. Bu videoyu yapmak için arkadaşlar medrese harici bir yirmi yirmi beş yıl eğitim almanız lazım. Çok önemli hakikaten. Eğer siz bu eğitim almazsanız zaten bu bilgilere kavuşamazsınız. Bu derin bilgilere sahip olamazsınız. O kadar derin bilgiler ki, yani böyle kütüphaneler dolusu kitaplar bitirmeniz lazım şu videoyu yapabilmeniz için. Böyle bir ilim, irfan sahibi. Çok önemli bir konu. O kadar önemli bir konu ki konu hakkında ayet yok. O kadar önemli bir konu. Gerçi konu hakkında hadis de yok. Bakın, bu konu hakkında hadis yok. Hadis neydi ehli sünnete göre? Muhammed Resul'ün söylediği, Kur'an'ı izahı, açıklaması, İslam'ın yarısı. Bunların İslam'ı iki parçadan oluşuyor. Onların İslam'ı, bizim İslam değil elhamdülillah. Bizim İslam'ımız Allah dinini tamamladı. Yekpare, tek parça. Allah dinini tamamladı. Bitti. Bunların dini iki parçadan oluşuyor. Puzzle. İki parça puzzle'ın ayrıyeten de ekstra puzzle'lar var. İcma, kıyas, siyer, fıkıh. Onlar bir tarafa, ana temel iki parçası vardır. Nedir bu iki parça? Kur'an ve sünnet. Sünnet dediğimiz şey aynı zamanda hadis.
Yani hadis özü itibariyle sünnetin sözlü halidir. Tabağın dibini sıyırma sünneti, Resul dedi ki tabağın dibini sıyırın dan çıkar. Resul böyle dedi dersiniz, o Resul'ün dediğini de yaparsanız o sünnet olmuş olur. Genelde böyledir. Kendileri bunu dallandırıp budaklandırsa da özeti budur. Şimdi namaz ile ilgili hadis yok arkadaşlar. Önce bunu anlamanız gerekiyor. Namaz ile ilgili hadisler iddia ettikleri namaz diye iddia ettikleri, namaz hadisi diye iddia ettikleri hadisler hepsi istisnasız şöyledir. Ben Resulü şunu okurken duydum. Ben Resulü ayağını şu kadar açarken gördüm. Ben Resul'ün elini şöyle bağladığını gördüm gibi üçüncü şahısların ifadeleridir. Fakat toplum genelde bunu hadis zanneder. Onlar hadis değil arkadaşlar. Anlamanız için sadece okuduğunuzu düşünmeniz lazım. Enes bin Malik dedi ki ben Resulü ayağını bir karış açarken gördüm. Şimdi arkadaşlar bu hadis değil. Bu bir nakil. Enes bin Malik'in nakli bu. Hadis neydi? Hadis Resul söyleyecek. Özne Resul olacak. Tabi bu onların inanışına göre. Mesela bir hadis söyleyelim. Resul dedi ki temizlik imandan gelir. Tamam. Kim söyledi bunu? Hureyre söyledi. İşte buna hadis deriz. Ee, aslında bakarsanız temizlik imandan değil, insanlıktan gelir. İman etmeden önce de temiz olmanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Temizlik insanlığın gereğidir. İmanın gereği değil. Önce insan olun, imanı hak edersiniz. Ama özellikle hacca, ümreye gidenler e, oradaki o mesela Sevir Mağarası, Mina, Arafat, oradaki o e, hijyene savaş açılmış beldeleri gördüğünüz zaman tüyleriniz diken diken olabilir. Kafile başkanlarınız şöyle söylerler. Derler ki sakın ha buradaki kötü şeyleri anlatmayın, iyi şeyleri anlatın. Buradaki kötü şeyleri anlatmayın, iyi şeyleri anlatın diye psikolojik baskı Ümre'ye ve hacca gidenlere yapıldığı için insanlar oradaki pisliği, çöpleri, petleri, o e, nasıl anlatayım, temizlikle alakası olmayan dağları, taşları görünce Kafile başkanlarının baskısıyla hiçbir şey anlatmazlar. Sadece güzel şeyleri anlatırlar. Sonra benim gibi birisi gider, orada tertemiz Müslümanlarla tertemiz bir beldeyi göreceğini hayal ederek gider. Ondan sonra Diyanet'in hastanesinde on dört tane iğneyi alır. Bir de sabah akşam vurdular iğneyi bana. Allah'tan e, o da arkadaşım e, sıhhiyeydi, iğne vurabiliyordu da. Sabah akşam iğne yedim hijyen yüzünden. Orada bir görüntüyle karşılaştım. on dört tane iğne verdiler bana. Hiçbir şey yiyemedim. kırk beş gün boyunca çantamda kaymaklı püsküvitle teneke içecekler taşıdım. Niçin saklıyorsunuz? Saklamasanız giderken yanımda ona göre hap götürürüm ya. Ona göre ilaç götürürüm. Neden saklıyorsunuz? Saklayacağınıza alın elinize mavi poşetleri temizleyin. Temizlik yapın. Ondan sonra da kötü ben oluyorum. Vay efendim niye söylüyorsun? Saklayın. E Allah görmüyor mu? Avrupa'dan sakladın. Hiçbir Hristiyan oradaki pisliği görmez. Çünkü Hristiyan içeri giremiyor. Mekke'ye, Medine'ye pasaportunda İslam yazan girebilir. Başkası giremez. Oraya giren Müslümanlar. Siz de anlatmayın. Hijyen takıntısı olan birisi gitsin, orada mide suyunu dahi çıkartsın görünce, öyle mi? Hacca, ümreye giden dostlar, videonun altına eğer benim bu söylediğimize itiraz ediyorsanız lütfen yazın. Kim yazacak bakalım? O mağaralara çıktığınız zaman oralardaki o pet şelalesi var ya, petten şelale, kayalardan aşağıya atılan boş su petlerinden, su bardaklarından oluşmuş yapay plastikten şelaleler var. Ondan sonra gel, ne mübarek topraklardı ya, ne kadar güzel topraklardı. Hakikaten toprak çok güzel. Kabe bambaşka bir şey. Hakikaten samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. O dağı taşı, hijyeni bir kenara bırakın. Kabe'ye o içeriye girdiğiniz zaman, o merkeze geldiğiniz zaman var ya, vallahi farklı bir şey. Hakikaten çok farklı bir şey. O kadar farklı bir şey ki, namaz kılarken döndüğünüz yeri lütfen bir gidin görün. Çok farklı. Çok lezzetli.
Bana göre insanın rektefe olduğu yer. Kabe'yi kastediyor. Şehri değil. Orası bambaşka. Mutlaka görmenizi ısrarla tavsiye ederim. Gidin ve Kabe'yi görün. Şehirdeki problemler ayrı. Onlar münafıklar. Münafık oldukları için saklıyorlar. Şehir ne olursa olsun Kabe'yi gidin görün. Yollar, caddeler ne olursa olsun gidin bir Kabe'yi ziyaret edin. Bir görün. Şimdi e, bu Şenocak'ın videosu hasebiyle e, hacdayken çektiğim fotoğraflardan da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü konuyla bağlantılı. Şimdi bakın, çok büyük ilim sahibi olduktan sonra Şenocak Hoca'nın cemaate verdiği vaazı hep beraber seyredelim. Bakın. Ve lütfen adamın ilmini takdir edin. Çünkü bu takvayla olacak bir şey. Öyle bir şey yani.
Sağ elinizi sol elin üzerine koyarken şu sağ elinizin avucu bileğinizin üzerine gelecek. Şöyle şu hinser, bu da ibham.
Hinsel, himhan.
Bu serçe parmağı, bu da baş parmak. Şöyle ellerinizle kavruyorsunuz. Göbeğinizin altını erkekler tabii böyle yapıyorlar. Göbeğin altında ellerini bu şekilde bağlıyorlar. Niçin kardeşlerim göbeğin altında ellerimizi bağlıyoruz namaz kılarken? Bir adam düşünün, şöyle ellerini germiş böyle duruyor. Ne demek? Ben buranın sahibiyim. Ne dersem o olur. Elleriyle karşı tarafa bu mesaj veriyor. Ama birisi var, onun karşısında duran adam da şöyle duruyorsa karşı tarafa hürmet ediyor. İlmine, ahlakına, irfanına ya da babasının, bir alim zatın yanında böyle duruyor. Bu hürmeti gösteriyor. Ama böyle gerilip durmak seni ben ciddiye almıyorum o anlama gelir. Allah Teala'nın huzurundayız. Namaz bir tadarru halidir. Rabbimizin huzurunda elimizi getiriyoruz, göbeğimizin altında bağlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar, kolunuzu böyle açarsanız bu meydan okumaymış. Göbeğinizin altında bağlarsanız karşınızdakine duyduğunuz saygıdan kaynaklanıyormuş. Peki kadınlar niye göbeğin altından bağlamıyor? Neden? Şimdi erkek göbeğin altında bağlıyor. Kadının nereden bağlayacağını kim gösterdi? Kadınların namaz kılma şeklini Resul gösterdi diye elimizde bir ibare yok. Kadınların ayağını ne kadar açacağını, kadınların elini nerede bağlayacağını nereden öğrendik? Bir. İkincisi, kadınlar niçin elini belden aşağıya bağlamıyor tevazu ile, saygısından neden böyle durmuyor? Niçin kadınlar böyle duruyor?
E, göğüslerini saklamak için mi? E, göğüs namahrem diye mi? Nedir gerekçesi? Ama baba erkil büyümüşler. Her şey erkekler içinmiş gibi adam erkeğe göre tarif ediyor. Peki biraz daha dinleyelim. Ondan sonra hacdaki görüntülere bakalım.
Bu bağlanma haliyle şunu söylüyoruz.
Hı. Hı.
Ya Rabbi, şurada ellerimi nasıl bağladıysam, Kur'an-ı Kerim'de ne kadar emir varsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar talimatı varsa, onları duyduğum anda işte halim böyle olacak. Onları semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik. Hemen onları hayatımıza tatbik ediyoruz. O noktada Ya Rabbi bizim sözümüz olacak, bizim ahdimiz olacak. O yoldan dönmeyeceğiz Allah'ım. Elimizin bağlanma hali Allah'a verilen bir söz kardeşim.
Bakın, elin bağlanma hali Allah'a verilen bir sözmüş. Şimdi sözünü tutamayanları görelim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar abartıyı çok seviyorlar ya. Elini bağlamak Allah'a verilmiş bir sözmüş. Allah'a söz veriyorsun. Elimi böyle bağlıyorum diyorsun ve Allah'a söz veriyorsun. Şimdi bakalım Mekke'den size Allah'a karşı sözünü tutamayan Müslümanları gösteriyorum. Şuradan başlayalım. Yok buradan, şuradan başlayalım bir saniye. Daha geriden başlayalım şöyle. Oo, ben de bayağı bir çekmişim ya. Evet arkadaşlar. Buyurun. Şimdi Allah'a verilmiş sözü tutamayan üç tane Müslüman kardeşimiz. Ortadakinin eşkali Sudan arkadaşlar. Sudanlar çok böyle babayit iri yarı oluyor genelde. E, kafasında o poşu olan Suudlu. Yani Suudi Arabistan'ın yerlileri öyle giyiniyor. Sağdaki de Allah alem e, bizim buralardan bir vatandaşımız olabilir. Şimdi elleri bağlama şeklini görüyor musunuz? Şimdi bunlar Şenocak gibi ilim almadıkları için adamlar Kabe'de böyle namaz kılıyorlar. Şimdi Allah'a karşı sözlerinde durmayanları görüyorsunuz. Eli bağlama şekli Allah'a karşı verilmiş sözmüş. Birkaç tane göstereyim. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? El bağlama şekilleri. Bak şu şuradaki el bağlamayı görüyor musunuz? Bakın şuraya bakın.
Bakın. Ya bir tane göbeğinin altında tutturan yok ya. En fazla göbeğin tam üstünde tutturan var. Şöyle. Bu amcam da şey, hacı amca da şey gözlüklü, güneş gözlükleriyle gelmiş. Belki de amadır, bilemiyorum. Nasıl? Allah'a karşı sözünü tutamayan Müslümanları görüyorsunuz. Kime göre? Şen Hoca'ya göre. Adamların derdi bu. Buyurun bakın. El bağlama şekillerine bakın. Adam ta dirseğine kadar uzatıyor elini. Dirseğine kadar. Devam edelim. Bakın böyle namaz kılanlar var arkadaşlar. Elini açıyor adam. Böyle dua ederek bu şekilde namaz kılıyor. Elini yan tarafa indirip hiçbir şey bağlamadan namaz kılanlar da var. Bakın bu yine aynısı. Bakın şimdi ayaklar. Ee, arkadaşlar ayağın pozisyonu yine e, Cebrail Aleyhisselam'ın Muhammed Resul'e Miraç'ta öğretildiği iddia edilen namazın şekli. Öyle diyorlar ya. Namazı Cebrail Aleyhisselam uygulamalı olarak göstermiş. Muhammed Resul'e öğretmiş. Ehli sünnetin mişli muşlu inanışları. İki ayak sağ taraf. E, iki ayak ortada birleşiyor. Biri sağ biri sola. E, sağ ayak yatmış, sol ayak düz. İki ayak dik. Parmakların ikisi de dik vaziyette. İki ayak da sağa doğru yatmış. Demek ki soldu. Bu komple sağa yatmış. E, bu benim namaz şeklim arkadaşlar. Sol yatık, sağ baş parmak kırık vaziyette. Ben böyle kılıyorum ama e, ben bunu iyice yanaştırıyorum. Yani şurada benim ayağım. Ve parmaklarım da rahat rahat katlanabiliyor. Alıştığı için yani e, vücut alışınca hiçbir sıkıntı olmuyor. Yeni başlarsanız tabii ki ağrı yapar. Yani zorlanırsınız. Bakın mesela şurayı görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bak el bağlama şekline bak. Bakın kollardan böyle. Hem de ihramlı vaziyetteyken. E, bakın mesela bu. Şimdi Araplarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ezan okununca okunduğu anda namaza durmak zorundasınız. Orada polisler var. Elleri joplu. Eğer hemen namaza durmazsanız sıkıntı olur. Ve kadın erkek yan yana böyle namaz kılabilir. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Onlar da öyle. Ee, tabii secdeye giderse abimizin kasketi ne olacak onu bilmiyoruz. Bakın şu mesela.
Bakın, şu gördüğünüz şu tutuş Endonezya, Malezya. Genelde oradakiler öyledir. Bakın görüyor musunuz? Bakın burada böyle, burada böyle. E, burası e, Medine olabilir. Medine'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, bakın. Şimdi burada ne görüyorsunuz biliyor musunuz? Kıbleye karşı ayağını uzatmış adam. Adam kıbleye karşı ayağını uzatmış, bir de Kur'an okuyor. Bak sen. Bak bu da öyle. Tabii bu hacı kardeşimiz de eşofmanlarla gelmiş otelden. O da öyle namazını kılıyor. Şimdi orada hiç kimse hiç kimseye karışmaz dostlar. Herkes ibadetini yapar. Nasıl biliyorsun öyle yap kardeşim. Siz Türkiye'deki bir camide aynı şekilde bildiğiniz gibi davranmaya kalkarsanız başınıza iş alırsınız. Ciddi manada sıkıntı yaşarsınız. Çünkü bizimkiler kraldan fazla kralcı. Bakın şimdi bacak ne kadar açılacak? Allah'ın huzuruna adam gelmiş, bacağını böyle açmış. Görüyor musunuz? Yani sanki Ronaldo frikik kullanacak. Adamın pozisyonuna bakın. Ya kardeşim sen Allah'ın huzuruna çıkıyorsun ya. Yani deden böyle yaptı diye, baban böyle yaptı diye. Şunu biraz insan düşünmez mi ya? Birdir bir mi oynayacaksın ya? Amacın ne senin ya? Ama bütün dünyadaki problem aynı arkadaşlar. Adamlar babasından gördüğünü din zannediyor. Bu Allah-u Alem Hanbelidir. Hanbelilerde böyle açılıyor. Bizim Hanefilerde dört parmaktır. Ama dört parmak yapanın da bu kadar açanın da delili ne biliyor musunuz? Babam böyle kılıyordu. Bütün mesele bu. Bütün mesele bu. Adamlar düşünmüyorlar. Herkesin babasından aldığı var ve götürüyor. Buyurun. Bakın görüyor musunuz? Şimdi adam kendisini namazda böyle daha iyi hissediyor. Daha huşulu hissediyor. Böyle namaz kılıyor. Şimdi bu adamlara hiç kimse bir şey diyemez. Ben de bir şey diyemem. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Mesele bu şekiller değil. Siz bu şekillere bakarsınız. Allah kıyam demiş. Kıyamda dur kardeşim. Ayağını nasıl açarsan aç. Tavsiye edeceğim şey düşmeyecek şekilde durmaya çalış. Eğer siz yüz elli kiloluk bir adamı topukları birleştir derseniz adam devrilir, hacı yatmaza döner. Adam yüz elli kilo. Bırak açsın kardeşim bacaklarını. Bırak açsın açsın. Açsın.
Şimdi adamın anatomisi piknik. Atletik ve piknik var biliyorsunuz. Bizimki genelde Türkiye'de piknik modeldir. Piknik model nasıl? Kafa, orta tüp, arka ayak. Şimdi bu adam elini göbeğinin altına götürüp bağlayamıyor olabilir. Siz ALLAHA verilmiş söz olarak değil de daha doğrusu insanın esas duruşunu göstermesi olarak anlatsanız. Efendim buradaki bilmem ne parmağını, şuradaki bilmem ne parmağını şöyle getireceksin, böyle koyacaksın. Parmakları da Arapça söylüyor. İlime bak. Arkadaşlar, şekil değil. Asıl sizin öğrenmeniz gereken şey mesela Nisa kırk üç. Sen Nisa kırk üçü yaşasana kardeşim. Ne diyor Nisa kırk üçte Allah Zülcelal? Ne söylediğinizi bilene kadar namaza durmayın. ALLAH'a verilen söz bu. ALLAH'a verilen söz Nisa kırk üç. Ne söylediğini bilene kadar namaza durma. Elini böyle mi bağladın, böyle mi bağladın, bağlamadın mı? Ya ister bağla ister bağlama. Sen ne söylediğini biliyor musun? Önemli olan bu. Ne söylediğini biliyor musun? Adam ne söylediğini bilmiyor. Elini nerede bağlayacağını biliyor. Ne kadar ilginç. Adam elini nerede bağlayacağına video yapıyor. Ama ne söylediğini bileceksin konusunda hiçbir sıkıntı yok. Adam anlatmaz bile. Niye? Niye? Çok basit. Şimdi sen ne söylediğini bileceksin ama okuduğun ayetin on tane farklı manası var. Sen hangi manayı bileceksin? Yeter ki siz o manayı merak etmeyin. Mesele o. Yeter ki siz o manayı merak etmeyin. Allah İsra suresi yüz onuncu ayette namazın sesini kısma diyor. Adam içinden namaz kılınmaz diye sohbet vermez. Elini nerede bağlayacağım diye sohbet verir. Adamın derdi işaret parmağıyla orta parmakla ilgili. Kardeşim sen millete orta parmağını göstereceğine ayeti göster. Ve o insanlara söyle. Biz sorunca değil sen söyle. Namazda hadis okunur mu? Anlatsana. Niye anlatamıyor? Çünkü namazda hadis okunmaz dersen tahiyyat hadis. Sar başına belayı. Arkadaşlar, ALLAH'a verdiğimiz söz Allah'ın ayetlerini yaşamaktır.
Elini hangi parmaklarla bağlayacağın değil, hangi ayetleri anlayıp yaşayacağınla ilgilidir. İnsan Allah'tan korkar. Lütfen bakın, her an zil çalabilir. Ömür çok kısa. Onun için bu insanların taklitçiliğini bırakın. Allah maymunlaşmayın diyor. Maymunlaşmayın demek fazla muz yemeyin demek değildir. Maymunlaşmayın demek takliti bırakın demektir. Takliti bırakın. Maymunlar gibi taklitçi olmayın demektir. Bırakın takliti. Namazınızda ayetleri okuyun. Sosyal hayatınızda size faydası olacak ayetleri okuyun. Gündelik hayatınızı yaşarken sizin ihtiyacınızı görecek, sizin hayatınızı kolaylaştıracak ayetleri okuyun. Elini nereden bağlarsan bağla kardeşim. Ama lütfen beynini bağlama. Bu insanlar, bu insanlar maalesef beyinlere pranga oluyorlar. Selam ve dua ile.